Sevgili Akçakocalı hemşerilerim, biliyorsunuz Akçakoca'nın çöpü her gün çift çeker bir tırla Düzce'ye gidiyordu ve bu kiralık 14 milyon artı KDV veriyorduk. Biz de hesap yaptık. 1,5 senede ödeyebilecek şekilde bir yeni tır aldık kendimize. Bundan sonra Akçakoca'nın bütün çöpleri kendi arabasıyla çekilecek ve paralar da dolayısıyla Akçakoca Belediyesi'nin kasasında kalacak. Hizmetlerimiz sizler için her zaman devam edecek. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.